Evet arkadaşlar. Agalarla biz yine geldik buralara falan yani. Hoş geldin desene. Ay merhaba desene.
Merhaba arkadaşlar. Terk edilmiş okula geldik ve hırsızlık yapacağız.
Seri bir şekilde gitmemiz. Hayır lan. Canavar var. Salak.
Canavarlı mı bu?
He. He. Buraya niye giriyorum ki ben?
Harbiden.
Neden buraya giriyorum ben?
Şuraya giremem. Oo.
Böyle
Aa.
kudurabiliyor bazen.
<laughs> Benden mi kastediyorsun? Şimdi teneffüs olursa anamızı belirler.
İş gücü yok, bizi mi izleyecek? Boş versene şunu.
Teneffüs diyorum. Çalar diyorum. Güzel zaten.
Burada bekliyoruz. Girmeyi bekliyoruz. Ama belki olmayabilir.
Hmm.
Şansımız olursa her şey olur yani. Evet. Bakıyorum. Kaç teneffüs daha çalmadı. Ne zaman çalacak? Ay geldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar teneffüs çalınca kapılar açılıyor biliyor muydunuz?
<clears throat> Gitmemiş lan bu. Seveyim.
Ne sandın lan yarram?
Gidiyorum. Tamam. Gidiyorum.
<laughs> Korkak lan bu.
Gitmedi ki bu. Oh. Ne tarafa doğru gitmem gerekiyor?
Şuradan.
Bu ne?
Gir oda oda.
Ne odası lan? Sınıf burası. Ses.
Ya oda işte. Sınıf. <gasps> Canavarı çağıracaklar.
Yukarı çıkak mı? Nerede bakalım önce? Neredeymiş bu?
Bak.
Buranın aşağı kat mı?
<gasps> Aşağı kata inecek.
Yukarı kat mı?
Evet aşağı kata inecek. Yukarı aşağı in.
Tamam kaçıyorum.
Ya salak mısın? Diğer taraftan gidebilirdik.
Oradan aşağı mı iniliyordu ki?
Gelecek buradan.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi sikildik arkadaşlar. Bu gerizekalı yüzünden beyinsiz.
Ay.
Ben sana dedim ki aşağı inebilirdik.
Orası yukarı kata çıkıyordu. Mal seni.
Aşağı kata iniyordu gördüm ben. Asıl yukarı kata başta in- in- giriliyor.
He, neyse.
Oradan.
Ne yapacağım şimdi ben? Sikeceğiz.
Sıçtık. Bir de üç kapılı arkadaşlar.
Ana,
Kapı da açıldı. Teneffüsten dolayı.
ana, ben nerede buraya geldim?
Bizi görecek.
Neredeyim ben şu anda? Ay bismillah. Çok hareket ediyorum galiba, kaşınıyorum.
Mal mısın abi?
Gidiyorum. Şu anda gidiyorum arkadaşlar. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Nerede bu şimdi? Neresi burası? Aşağı kat mı?
Yüzümüzü bitirdim gerizekalı.
Aşağı katta değil, yukarı katta değil.
Ne?
<laughs> Aşağı yavaş.
<laughs> Hangisi? Ah. Ben dedim ama sana dur.
Hızlandırmaya basar mısın abicim? Nereye doğru gidiyoruz? Şimdi yukarının neresi gidiliyor?
Düz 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 düz.
Emin misin?
Evet. Şuraya döneceğim.
Tamam. Şimdi ben tuvalete kaçmam lazım yüksek ihtimalle. Sidikli tuvaletlere. Nereden gidiliyor?
Düz.
Gir.
Kapılar açıldı. Ne yapacağım?
Teneffüs çaldı.
Hızlı çıkmam gerekiyor o zaman, anamı sikecek yoksa. Koş. Oy çok havalıyım lan. Nerede tuvalet nerede?
Ee, şuralarda, şurada.
Boklu tuvalet.
Git git git. Aa.
Kaldım burada. Salak.
Şuraya saklan.
Hayır, saklanmak bir şey değiştirmez. Kaçınmak lazım.
Kaçmak lazımmış.
Burası mı tuvalet?
Evet.
Burası lan oda oda.
Gir odaya.
İki girişli oda. Tam sıçılmalık ortamdayız. İshalli sıçmak istiyorum şu anda. Nerede şu an bu tuvalet?
Şuradan gir. Şuraya dön. Evet.
Gizli mi lan tuvalet? Üf, leş kokuyor. Lan içinde bir şey var.
Girelim bence.
Bok yapmışlar abicim, bok yapmışlar, çekmemişler, almamışım.
Aa salak.
Ne? Kusacaktım. Leş ortamdaydım az önce. Neyse gidiyorum.
Aa geldi. Görmesin. Gir gir gir.
Kapat kapıyı. Kusacağım şimdi, çok leş kokuyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar az önce yanıyorduk. Ölümden döndük. Kusuyor arkadaş. Beyaz kusuyor. Yoğurt yedi en son. Teneffüs çalacak şimdi ha. Şu rekorları çekebilir misin?
Hayır. Çekiyorum.
Hayır çekiyorum <laughs> ne ya?
Lan dört dakikadır mı yapıyoruz? Neyse. Gitti mi bu? Gitmiş ya mal. Koş.
Ha.
Koş abicim ya. Nerede bu, nerede bu para?
Koş yavrum koş.
Para yok para.
Şuradan dön. Vardır.
Bok var. Salak.
Sen kime gidiyorsun lan?
Allah! Kaçıyor, kaçıyor! Kaçıyorum!
Selam kardeşim.
Aa! Siktir git seni. Kes!